Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasıl olmuş? Kanalımıza öncelikle rica ediyorum. İzleyicimiz 1000 kişi, kanalımız daha 900 kişi. Lütfen sizlerden rica ediyorum, bir abone olun. Hangi şehirden izlediğinizi bize bir yazabilir misiniz rica etsem arkadaşlar? Hangi tür kuşları seviyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtir misiniz acaba rica etsem? Şimdi burayı da bu şekilde yaptım. Görüyorsunuz. Buradan kuşlarımız etrafı izleyecek. Buradan aşağıya inip yemini yiyecekler. Suyunu içecekler. Aşağıda da içeride de tünekleme yapacaklar. Bunlar bizim tutsaklarımız biliyorsunuz. Bunları sahiplendireceğiz. İsteyen varsa Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Kanalımızın açıklama kısmında bizim Facebook'umuz ve Instagram hesabımız bulunuyor, mevcuttur. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Sıkıntı yok. Nasıl olmuş burası? Bence harika oldu. Evet. Bir de içeriden göstermek istedim sizlere. Şu kapıyı iptal ettim. Bu kapıdan geçiş yapıyoruz. Garip kuşlarımızı ve yavru kuşlarımızı buraya aktaracağız. Buradan en az 10 gün etrafı görecekler. Sonrasında buradan bırakacağız. Yani bağlayacağız. Yerde gezdireceğiz biraz da. Maksat şöyle kümesimizin rengini, bayrağımızı görsünler. Evet, yeni kuşlar sahiplendim. Şu yavru görüyorsunuz. Şu sarı dişi. Bir de şu gökeş bir erkek. İzmir kuşu bunlar. Üçü de. Şu çakmaklı dişimizi hala bırakmadım. Biraz daha etrafı görmesi için. Kanadı hala filtekeli. Evet, uçan kuşlarımız da burada. Damımız biraz pis ve dağınık, kusura bakmayın. Toplayacağız, topluyoruz, düzeltiyoruz. Hala çalışmalarımız devam ediyor. Ve artı ayrıyeten de burayı da en kısa zamanda yapacağız inşallah. Şu kısmı telli yapacağız. Şu arka tarafı plywood mu yapacağız? Şu ön tarafta kapı olacak. Burası bu şekilde. Çitli bölümümüzü de biraz düzeltme yaptık. Maksat kasa sayısını yer açma açısından da bu tarzda yaptık. Evet, bir tane yabani yavru geliyor. Yabani mi ne cacık artık bilmiyorum. Kaldırmayacağım. Gelirse gelsin. Sabah bir tane karala baş çevirdik. Kanatlar kapalı, kuyruk beyaz, inmedi. Tam iniyordu, bizim kuşlar toplu inmediği için geri sıyrıldı gitti.
Burada da tüneklerimizin sayısını biraz yükselttik. 10 taneydi, 15 yaptık. Bunlar Trabzon'daki malzemelerimiz zaten, tüneklerimiz. Orada kullandığımız ve buraya getirdiğimiz malzemelerimizdi. Şu paletleri de inşaatlardan istemiştim, aldım. Rica ettim, bulundum ve verdiler sağ olsunlar. Ve artık şimdi bir 10 tünek daha yapacağız buraya. 5 tane şu aşağı yapacağız zaten de. Bir çıta bulursam veya 5-10 tarzında ayarladığım zaman inşallah onu da şu ara kısma yapacağım. 10 tane tünek de oraya yapacağız inşallah. Kapılarımızın kilitleri yapılacak ama bekliyoruz. Bir arkadaşımız gelip yapacaktı. Rica etmiştik. Kendisi ben yaparım demişti. Ücret de istemedi bizden. Sağ olsun. Allah razı olsun kendisinden. Destekliyorlar bizi sağ olsunlar bazı konularda. İnşallah daha da hediyelerimiz gelecek. Çok güzel olacak her yer. Elimizden geleni yapıyoruz. Ve şu altlarda da ikişer üçer santim boşluk bıraktık. Yani yağmur suyu aksın gitsin altından gibisinden. Oradan da kuş çıkamaz zaten. Kuş da giremez. Ha yine de illaki önlem amaçlı şu alt kısma bir çıta bırakabilirim. Etrafı iyice görün. Aslında şu garip dişimizi de mi buraya bıraksak ya? Kanadı var zaten. Kanadı da filtekeli şu an. Yavrularımız da var. Burada iki tane tip yavrularımız. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu üç tane kuşumuzu da buraya bırakalım mı? Zaten diğerlerinin kanatları geliyor. Şu kara, kara diyorum pardon. Şu göğ alaca bir dişimiz var. Onu da isteyen olursa, çok hırs yapan bir dişimiz. Ben çift ederim diyen varsa onu da sahiplendiririz. Sıkıntı değil. Bu konargamıza halı yapamıyoruz şu an. Yapmayacağız yani şimdilik. Bize uçan kuş lazım. Yem lazım. O tarzda şeyler yapacağız. Suluğumuzdaki de ilaçlı su. Rondizol 40 kullanıyoruz şu an kuşlarımıza. Ve bunlar da aç oldukları için bu şekildeler. Siz ne yapıyorsunuz siz? Etrafı mı keşfediyorsunuz? Sizin Allah'ınıza kurbanım ben. Uçuralım mı sizin için?
Gel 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 gel. İn hadi in. Aferin size. Lan sana da helal olsun lan. Maşallah maşallah. 9 tane uçuruyoruz ama az olsun öz olsun mutluyuz baba ya. Çok şükür. Neşemizi alıyoruz. Neşe aldırıyorlar bize. Bakın hepsi de gelip geri uçuyorlar, geri konuyorlar. Pislik yapmayı bıraktılar. Çünkü önceden tok bırakıyordum. Tok uçuruyordum. Şimdi aç uçuruyorum. Aç bırakıyorum. Akşamları mesela bir yemek kaşığı değil de yarım yemek kaşığı şeklinde uyguluyorum. Mesela atıyorum 9 tane uçanımız var. 10 kaşık, 10 yemek kaşığı yerine 5 yemek kaşığı akşamları yem veriyorum. O şekilde doyuruyorum. Bu şekilde yaptığım zaman da bu şekilde bak uçuruyorum. İniyorlar, geri gelip konuyorlar. Sağa sola gitmeyi ahlakını bıraktırdım artık çok şükür. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bu sistem sizce iyi mi? Kötü mü? Karagümüş sen niye kalkmıyorsun kızım? Kalk bakalım baba. Aferin sana kızım. Bu da bizim dişimiz. Bunu biz damımızın maskotu olarak kullanacağız. Maskot muydu? Ha, maskot pardon. Maskot olarak kullanacağız. Maskot ne demek? Şöyle izah edeyim bilmeyenler için. Yani bir uçan erkek garip kuşumuz var diyelim örnek. Mesela şu gök keşmirimizin kanadı geliyor. Şu. Onunla bunu eş ederiz. Kanadı geldiği zaman çift ederiz. Bir hafta kapatırız yani. Bir hafta kapattıktan sonra bu dişiyle tarıt olduğu zaman yumurta tarıtı kovalamaya başlayınca bu dişiyle beraber o erkeğe bırakacağız. Umarım basar. İzmir kuşu kendisi. İzmir'de yavrudan uçan kuş. Ama kanadı makaslıymış. Kanadını yolmuş bize veren abimiz. Olsun, problem değil. Sarıya bak, erkek gibi ötüyor. Sarı sarı. Maşallah sana sarı. Arkadaşlar sizlerden de rica ediyorum. Kusura bakmayın, sizleri de sıkmak, boğmak istemiyorum. Fakat izleyicimiz fazla, kanalımıza abone olan kişi sayımız az. Lütfen rica ediyorum, sizlerin destekleriyle bir 1000 abone olalım. İnşallah 1000 abone olursak daha da güzel videolar çekeceğiz, paylaşacağız inşallah sizlerle birlikte. Ya bu kanal hepimizin, bu dam hepimizin, bu kuşlar hepimizin, bir tek benim değil. Çünkü sizlerin de önerilerini, sizlerin de yorumlarını, sizlerin de düşüncelerini yerine getirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. O sebeplerden dolayı yani sizin de düşünceleriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Tabii ki destekleriniz de. Şu an burada bir 10-11 çift kuşumuz oldu. İnşallah bunlardan bu sezon Nisan ayına kadar ne yavru alabilirsek Aldığımız yavruları inşallah burada bir en az 15 gün etrafı görecekler. Sonrasında uçuracağız. Hatta ben şuradan da bir kapı yapmayı düşünüyorum. Şuradan buraya doğru bir kızaklı kapı yapacağım. Hani oradan da içeri alırız gibisinden. İlk etapta. Sonrasında bu kümesimize aktif edeceğiz. O kümesimize alacağız onları. Daha fazla konuşmak istemiyorum ve anlatmak istediklerim bu kadardı. Bu yeni yerimizi yaptık. Maksat yani şu an bizi kollayanlar var. Kötü anlamda. Kötü anlamda derken yani kuşlarımızı havada sayıyorlar. Fazla olduğu zaman hemen kuş kaldırıyorlar. Garip kuş bastırma konusunda, yavru kuş bastırma konusunda biraz sorunlar, sıkıntılar yaşıyoruz. Etrafımızdakiler kuş yapmamıza izin vermiyorlar gibi istemiyorlar yani koltuklarımız. Ama her şeye rağmen pes etmiyoruz, yılmıyoruz, yıldıracağız inşallah. Bizden bir gider, bir 10 gelir, 5 gelir. Ekleriz, üzerine koyarız, sıkıntı değil. Yeter ki canımız sağ olsun. Gerisi önemli değil. Evet arkadaşlar, şimdi şu bahçe de bizim bahçemiz. Bu bahçeye ne yapalım? Bu bahçeye mısır ekelim mi arkadaşlar? Kuşlarımız için buğday ve mısır ekelim mi? Ne diyorsunuz? Sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Sizlerden rica ediyorum, bana bu konuda bir bilgi verirseniz çok sevinirim. Fikir alışverişi yapmak istiyorum sizlerle. Yani ev sahibimiz dedi zaten bahçeyi kullanabilirsiniz dedi. İstediğinizi ekebilirsiniz dedi. Biz de bunu değerlendirmek istiyoruz ama sizin de önerilerinizi dikkate almak istiyorum. Lütfen rica ediyorum. Buraya ne ekebiliriz arkadaşlar? 2, 4, 6, 7, 8, 9. 9 kuşumuz var. Evet. Buraya bir şeyler ekeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanetsiniz.